Bitcoin gündeminden herkese merhabalar, ben Ezgi Bozkurt. Geride bıraktığımız bir haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz haber turumuz şimdi başlıyor. Bitcoin fiyatındaki durgunluk Bitcoin'e olan merakı azaltmaya devam ediyor. Google'daki aramaları son üç yılın en düşük seviyesine ulaşan Bitcoin, son olarak iki bin yirmi yılında en düşük seviyeye ulaşmış ve iki bin yirmi bir Mayıs ayında zirveyi görmüştü. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Spot Bitcoin E T F başvurularını ertelemeye devam ediyor. S E C daha önce Ekim ayını ertelediği Spot Bitcoin E T F başvurularını yeniden erteledi. Spot Bitcoin E T F başvuruları ertelenen şirketler arasında Valkyrie, BlackRock, Invesco Galaxy ve Bitwise bulunuyor. Bitcoin fiyat grafiğinde en başarılı Eylül aylarından birini geride bıraktı. iki bin on altıdan bu yana Eylül aylarında düşüş eğiliminde olan Bitcoin, iki bin yirmi üç Eylül'de gerçekleştirdiği yüzde üç nokta doksan ikilik yükselişle son yedi yılın en başarılı Eylül ayını geçirmiş oldu. X platformunda en son iki bin on sekiz yılında tweet atan, kim olduğu ve gerçek Satoshi Nakamoto olup olmadığı bilinmeyen Satoshi isimli kullanıcıdan beş yıl aranın ardından yeni bir tweet geldi. Bitcoin toplulukları bu kullanıcının sahte bir kimliğe sahip olduğunu ve hizmet şartlarını ihlal ettiğini belirterek Elon Musk'a çağrıda bulundu. Bitcoin gündeminin bu haftalık sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için Satoshi T V YouTube kanalına ve Satoshi Radyo'ya abone olabilirsiniz. Gelecek hafta yeni haberlerle görüşünceye dek hoşça kalın.